Merhaba arkadaşlar. Python derslerine input fonksiyonu ile devam ediyoruz. İlk önce yeni bir dosya oluşturalım. Bu şekilde dosyamızı oluşturduk. Arkadaşlar, daha önceki derste de print fonksiyonuyla biz ekrana bir çıktı vermiştik. Bu bir output işlemiydi. Bu sefer biz input fonksiyonu ile dışarıdan, yani klavyeden bir değer alacağız. Aslında bu daha önce işlediğimiz değişken oluşturma ile aynı. Burada dışarıdan alacağımız değer aslında değişkenin değil. Yani bu sefer yine bir değişken oluşturuyoruz. Ama bu seferki değişkenin değeri dışarıdan aldığımız değere eşit. Hemen bir örnek yapalım. Şu şekilde yapalım. Metin giriniz. Ve dışarıdan aldığımız bu metni bir ekrana yazdıralım. Print fonksiyonu ile çalıştıralım arkadaşlar. Run yaptık. Şu an çalıştı. Bir metin girmemiz isteniyor. Python dersleri yazıyorum ben. Ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi dışarıdan aldığımız değeri yine ekrana yazdırdık. Burada bir input işlemi yaptık. Input fonksiyonuyla. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir nokta var burada. Input fonksiyonu ile sadece karakter dizini, yani string değeri alabiliyoruz. Peki biz bir tam sayı aldığımız zaman ne olacak? Hemen bir yapalım. Sayı 1. Sayı 2 yazıyoruz. Ve bu değerlerin toplamını ekrana yazdıralım. Sayı 1 artı sayı 2. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Sayı 1 isteniyor. 5 girdim ben. Sayı 2 isteniyor. 4 girdim ben. Ve gördüğünüz gibi ekrana 54 yazdı. Bunları bir string olarak algıladığı için toplama işleminde, yani ekleme işleminde bunları yan yana yazdırıyor arkadaşlar. Stringler de bu şekilde oluyor. Dilerseniz bu değişkenlerin türüne bir bakalım arkadaşlar.
Şu şekilde yapalım. Type sayı 1. Sayı 1'in değerine bir bakalım arkadaşlar. Run yapalım. 5 girelim. Tamam, sayı 2 için 4 girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada girdiğimiz bu sayı 1'in türü. Yani bir string olarak alınmış. Peki biz matematik işlemler yapacağımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Bunun için bu veri türünü değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Aslında çok basit. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Int fonksiyonu yapıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi int fonksiyonu bu şekilde ve dışarıdan alacağımız değeri olduğu gibi içine ekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sayı 2 için de yapalım. Int parantez içinde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuraya sayı 1 artı sayı 2 yazalım arkadaşlar. Ve çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi sayı 1 bizden isteniyor. 5 girdik. Sayı 2 isteniyor. 4 girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 9 değerini bize verdi. Bu şekilde arkadaşlar veri türlerinde değişiklikler yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz şunun türüne bir bakalım. Type sayı 1. Çalıştıralım arkadaşlar. 4, 5. Gördüğünüz gibi sayı 1'in değeri bir integer. Biz burada stringleri integer'lara, integer'lara stringlere çevirebiliriz. Fakat dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Örneğin biz burada şöyle yapalım. Şunları bir silelim. Metin isminde bir değişkenim olsun. Bu değişkenin değeri merhaba olsun. Ve ben metin değerini bir integer'a çeviriyorum. Metin eşittir integer. Yani bizim yeni değerimiz şu. Bu şekilde arkadaşlar. Yani biz metin değerini bir integer'a çevirdik. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir hata verdi. Çünkü şuradaki karakterlerin M harfinin yani merhaba buradaki karakterlerin sayı olarak, rakam olarak bir karşılığı yok. Bu yüzden hata verdi arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.